Bazen gün biter, ışıkları kapatmadan önce düşünürsün. Bugün nerede hata yaptım? Zihin bir liste açar. Unuttuğun mail, söylediğin gereksiz söz, ertelediğin iş. Sonra sessizlik. Peki ya iyi yaptığım ne vardı? Orada kalırsın. Çünkü kendinin iyi yanlarını görmekte zorlanırsın. Sanki kusurlarına yapışan bir mıknatıs var. Ama güçlerine gelince mıknatıs çalışmıyor. Bugün o mıknatısın hikayesini anlatacağım sana. Neden gözün sürekli kusura takılıyor? Bunun kökünde neler var? Ve en önemlisi iyi yanlarını nasıl görebilir, nasıl büyütebilirsin? Hepsini bir hikayenin içinde senin günlük sahnelerinle konuşalım. Kusur radarın nasıl çalışıyor? Sabah aynaya bakarsın. Göz altındaki halka büyümüş mü? Saçın istediğin gibi durmamış. Zihin başlar. Yine geç kaldın. Gün ilerler. Toplantıda iki iyi fikir söylemişsindir ama bir yerde takıldığında akşam sadece o takılmayı hatırlarsın. Bu yalnızca sen kötüsün hikayesi değil, beynin güvenlik sistemi böyle çalışır. Eski çağlardan kalma bir ayar. Tehlikeyi hızlı fark eden beyin hayatta kalır. O yüzden beyin negatife cırt cırt, pozitife teflon olur. Kötüyü yapıştırır, iyiyi kaydırır. Üstüne bir de çocuklukta çokça kırmızı kalem gördüysen burada hata var. Gözün iyi olan satırları okumadan hataya atlar. Evde sevgi daha çok başarıya, uslu olmaya, mükemmele bağlandıysa, bir de kıyaslar havada uçuştuysa, bak Ayşe ne güzel yapmış. Zihin şu şifreyi kaydeder. Bak Ayşe ne güzel yapmış. Zihin şu şifreyi kaydeder. İyi görünmek için kusursuz olmalıyım. Kusursuz olamayınca da kendini durmadan yargılarsın. Bir de iç hakem vardır. Elinde düdük, kaşlar çatık, offside, hata, yetmedi. Bu hakem seni yıllarca korumaya çalıştı aslında. Daha iyi olursan kabul görürsün diye düşündü. Ama yaş ilerledikçe o düdük ilişkilere, bedene, neşene zarar vermeye başlar. Bugün o hakemi kenara alıp konuşacaksın. Onu kovmayacaksın. Yerine değiştireceksin. İç hakeminle kafe buluşması. Kendini küçük bir kafede düşün. Masanda bir defter, sıcak bir içecek. Karşına iç hakemini oturtuyorsun. Düdüğü masaya bıraksın. Neden bu kadar sertsin diye soruyorsun. Seni korumak için diyor. Hata yaparsan dışarıda acıtırlar.
Anlıyorum diyorsun. Ama artık sertliğin beni küçültüyor. Koruma görevini bırakma. Ama antrenör ol. Nasıl daha iyi oynayacağımı konuşalım. O an rol değişiyor. Hakem, antrenör, yargı, geri bildirim. Neyi kötü yaptın yerine neyi geliştirebilirsin sorusu oyuna giriyor. Bu sahne iç konuşmanın temelini değiştirir. Çünkü iyi yanlarını görmenin önündeki en büyük engel yargı değil, şefkatsiz dildir. Travmaların sessiz izi, eğer çocukken çokça eleştirildin, görmezden gelindin ya da sevgi koşullu verildiyse beynin negatif kayıtı kalınlaşır. Başarılarının üzerinden hızla atlar, eksik olana takılırsın. Bazen başarını şans diye küçümser, emeğini zaten herkes yapıyor diye silersin. Travma anıları işlerken acıya fosforlu kalemle vurgu yapar. İyi olana ince uçlu kurşun kalemle gözün o fosforluyu arar. İyi haber, beynin öğrenebilir. O fosforluyu artık güce sürmeyi öğretebilirsin. Güç haritan, akşam eve dönüyorsun, masaya bir kağıt koy, dört kutuya böl. Başlıklar, birincisi doğuştan getirdiklerin, mizacı. Örneğin sabırlısın, meraklısın, çabuk uyum sağlarsın. İki, öğrendiklerin, beceriler. Örneğin ikna, yazma, analitik düşünme, örgütleme. Üç, değer kaynaklı davranışların. Örneğin adil davranırsın, sözünde durursun, emeğe saygı. Dört, zor zamanda açığa çıkan yanların. Krizde sakin kalırsın, dayanıklısın, hızlı çözüm bulursun. Her kutuya sahne yazarak doldur. Sadece sabırlıyım yazma. Geçen ay ekip yetişemeyince onlara planı küçük adımlara böldürdüm. Panik azaldı. Güç etiket değildir. Davranış artı etkidir. Ne yaptın ve kime nasıl iyi geldi soruları kanıt getirir. Kanıt iç hakemi susturur. Bu haritayı bir günde bitirmek zorunda değilsin. Önümüzdeki bir ayda her gün bir sahne eklesen otuz kanıtın olur. Bu öz saygını duygudan veriye bağlar. Yansıyan en iyi sen. Bazen başkaları senin iyi yanlarını senden önce görür.
Üç kişiye kısa bir mesaj yolla. Merhaba. Seninle çalışma, arkadaşlık dönemimizden aklında kalan, beni en iyi halimle gördüğün küçük bir an var mı? Ne yaptığımı ve bunun sende nasıl bir etki bıraktığını yazabilir misin? Ben farkındalığımı arttırmaya çalışıyorum. Gelen cevapları bir dosyada topla. Bu yansıyan en iyi ben dosyan olsun. Zor günlerde aç, oku. Bu dosya yağ çekmez. Aynayı düzeltir. Ve yeminle orada okudukların içindeki hakemin hafifçe utanmasını sağlar. Neden kendini sürekli yargılıyorsun? Negatif önyargı, hayatta kalma ayarı, koşullu sevgi, iyi olursan varsın mesajı, kıyas kültürü, başkasının hızına bakıp kendi ritmini bozma, bilişsel çarpıtmalar, hep hiç dili, olumluyu saymamak, zihni okuma, utanç döngüsü, bende bir sorun var duygusu, saklanma, kanıt toplama fırsatlarının azalması, daha çok utanç. Her biri için küçük bir anahtar koyacağız. Çarpıtma yakalama, gün içinde bir defa içinden geçen cümleyi yakala. Her şeyi berbat ettim. Dur. Sor. Gerçekten her şeyi yerine koy. Şurada hata yaptım, şunlar da yolundaydı. İki sütun çiz. Hata, iyi giden. İyi giden sütununa en az üç nokta yaz. Zihin başta direnç gösterir. Ne var ki bunda der. Sen ısrar et. Üç nokta yazarak uyuduğun güne beyin farklı kimyayla teşekkür eder. Gün sonu kanıt defteri. Yatağın yanında küçük bir defter, kanıt defteri. Her gece üç satır doldur. Bugün hangi güçlü yanımı kullandım diye sor kendine. Somut bir davranış olmuş olur. Bu kime nasıl iyi geldi? Yarın nerede tekrar kullanabilirim? Bu üç satır eleştiriden performansa, performanstan kimlikte köprü kurar, güçlerini tekrarladığın yerde. Ben böyle biriyim duygusu kök salar. Antrenörün dili, hakem mahvettin. Antrenör, şurada dağıldın, şurada toparladın. Bir dahaki sefere ilk beş dakika nefese dön.
Kendine üç cümle ezberle. Üzüntü utancını görüyorum. Bu öğrenilebilir. Bir sonraki adımım şu. Bu üç cümle duygunu reddetmez, seni çocuklaştırmaz, somut adımı gösterir. Öz şefkat eşittir nazik artı gerçek artı yön. Küçük zaferler ritmi, küçük güç duygusu büyük kupalarda değil, mikro zaferlerin ritminde büyür. Günlük üç çarpı üç döngüsü. üç dakikalık nefes, bedene dönüş. üç görev bugün bitecek. üç iyi şey akşam kanıt defterine yazılacak. Büyük dönüşüm yerine küçük düzen kurduğunda içindeki başaramıyorum anlatısı çözülür. Çünkü beyin sürekliliği zafer sayar. Değer pusulan iyi yanlarını görmek sadece beceri meselesi değil, değer meselesi. Kağıda yaz. Benim için öne, en önemli beş değer nedir? Örneğin adalet, merhamet, öğrenme, cesaret, sadelik. Bütün bu değerlerden hangisini yaşadım? Yarın hangisine küçük bir adım atabilirim? Değer eşittir olma hali. Değerle hizalandığında sonuç kötü bile olsa içindeki ses yumuşar. Doğru yerden denedin. Gölge yönleri ayarlamak, her gücün fazlası gölgedir. Örneğin sorumluluk, aşırı yüklenme, disiplin, katılık, empati, kendini unutma, analitik zeka, duyguyu küçümseme. Güçlerini aç kapa düğmesiyle değil, ses düğmesiyle düşün. Bugün empati yüzde altmış, sınırı yüzde kırk. Yarın tersi. Ayar yapmak, gücü kaybetmek değil, esnekliği öğrenmek. Ortam tasarımı, iyi yanlarını kullanman ortama bağlıdır. Güçlerini besleyen ortamlar oluştur. Derin iş için bildirimi kapalı saatler. Güçlerini besleyen ortamlar oluştur. Derin iş için bildirim kapalı saatler. Yaratıcılık için dağınıklığı azaltma köşesi. Sosyal enerji için haftalık bir bağlantı randevusu. Bir telefon, bir yürüyüş. Kıyas tetikliyorsa günde bir saat sosyal detoks. İyi niyet değil, iyi mimari. Davranış tasarıma itaat eder. Kendine tanıklık. Bir an dur ve son bir yılın zor anlarını düşün. Neler atlattın? Nasıl ayağa kalktın? Bir mektup yaz kendine tanık olarak. Şurada düşmene rağmen kalktın. Orada yanlış anlaşıldın ama açık konuştun. O gün çok yorgundun, yine de gittin. Şu kişiye böyle iyi geldin. Bu mektup öz saygını dışarıdan kiralamak yerine içeride inşa eder. Peki neden iyi yanlarını büyütmelisin?
Kendine haksızlık olmasın diye değil, daha etkili ve daha nazik olmak için. Güçleri bilmek, zayıflıklarını inkar etmek değil, olanları doğru bağlama koymak. İyi yanlarını görmek, narsizm değil, kanıta dayalı öz saygı. Somut bir yedi gün deneyi yap kendine. Gün, birinci gün güç haritanın ilk kutusuna üç sahne yaz. İkinci gün üç kişiye yansıyan en iyi ben mesajını yolla. Üçüncü gün kanıt defterine ilk üç kaydı gir. Dördüncü gün bir çarpıtmayı yakala. İki sütun yap. Beşinci gün değer listeni yaz. Birine küçük adım at. Altıncı gün bir gölge ayarı yap. Örneğin empati yüzde altmış, sınır yüzde kırk. Gölge ayarı. Yedinci gün kendine tanıklık mektubu yaz. on dakika sessizlik. Yedinci gün iç hakeminin sesini kısar, iç antrenörünü sahaya çıkarır. Gece yatağın yanı, kanıt defterinin sayfası açık. Üç satır yazıyorsun. Bugün kriz çıktığında sakin kalabildim. Ekip benden cesaret aldı. Toplantıda özet çıkartma, çıkarma becerim işleri netleştirdi. Arkadaşımın mesajını ciddiye alıp aradım. Sesi değişti. Defteri kapatırken içinden bir cümle yükseliyor. Son ben sadece eksiklerim değilim. Ben yaptıklarımın etkisiyim. İç hakem kenarda başıyla onaylıyor. Antrenör hafifçe gülümsüyor. Yarın aynı saatte buluşalım. Üç nefes, üç iş, üç kanıt. İyi yanlarını görmek, kendine pembe gözlük takmak değil, sisli camı silmek. Cam açıldıkça içerideki kişi netleşir. Eksiklikleriyle, öğrenmeleriyle, güçlü yanlarıyla sen bir günün sonunda cümleyi dürüstçe söyleyebilirsin. Bugün elimden geleni yaptım. Yarın bir adım daha. Hadi şimdi ışığı kapatmadan önce elini kalbine koy ve fısılda. Önemi var ama acelesi yok. Şefkatle bakarsam güçlerim büyür.